Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şehrimizin panayır alanına koyacağımız son set ile karşınızdayım. on iki yüz kırk dört kodlu Fairground Mixer bu videomuzun konuğu. Bu sette arkadaşlar gayet nostaljik bir set. iki bin on dört yılının seti ve bin yedi yüz kırk altı parçadan oluşmakta. Ben de bu seti çok ama çok merak ediyorum. Çünkü sabit bir set değil. Ne demek istediğimi ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Ayrıca setin on ikide mini figürü var arkadaşlar. Bu gayet ciddi bir rakam. Kutu yine orta büyük boy arası bir kutu arkadaşlar. Kutunun ön yüzünde modelin tam kurulu halinin bir panayır silüeti önünde fotoğrafına yer verilmiş. Ayrıca burada tır halindeki boyutunu da gösteriyor. Kutunun arka yüzünde ise modelin fonksiyonları, özellikleri ve Power Functions ile motorize edilebildiğine değinilmiş. Kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden birden üçe kadar numaralandırılmış on yedi poşet, üç yapım kılavuzu, stickerlar ve iki de çubuk çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi üç adet yapım kılavuzu var. Bunlardan birincisi normal yapım kılavuzların boyutlarından daha ufak. Birinci yapım kılavuzumuz altmış sayfa arkadaşlar. Başlangıçta herhangi bir bilgi verilmemiş. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, birinci yapım kılavuzumuzu tamamladım. Bir saat sürdü. Bu kılavuzumuz ile beraber görmüş olduğunuz gibi bu Fairground Mixer'i taşıyan tırın kafasını yaptık. Şu şekilde tekerlekleri falan dönüyor. Bilet gişesini yaptık. Şurada top atıp da böyle suyun içine e, düşen şeyler olur ya, oyuncaklar olur ya, onu yaptık. Topları burada şuraya değdiğinde şu içerideki mekanizma düşüyor arkadaşlar. Şu şekilde buraya top çarptığında şöyle oluyor bu. Bu da düşüyor arkadaşlar. Benim en çok şu hoşuma gitti açıkçası. Ee, mini figür olarak biri burada görmüş olduğunuz hokkabaz olmak üzere dört çocuk mini figürü. Şurada da altı tane erişkin mini figürü var. Yani toplam burada on bir tane mini figürümüz var. Mini figürler bunu şöyle yapabilirler. Ucuna vurursanız daha yukarı çıkıyor, daha güzel oluyor. Yani oynanabilirlik katmışlar. Şimdi ikinci yapım kılavuzuna geçiyorum. İkinci yapım kılavuzu seksen sayfa arkadaşlar. Bunun da yapım aşamalarından önce herhangi bir şey anlatılmamış. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ikinci yapım kılavuzumuz da bitmiş durumda. İkinci yapım kılavuzumuz ile beraber ikinci tırın kafasını ve taşıma mekanizmasını yaptık. Bu taşıma mekanizmasında çeşitli fonksiyonlar var. Mesela şuradaki merdiven inip kalkabiliyor. Şuradaki tekerleği şu şekilde kaldırabiliyoruz. Artı şurada da dişli sistemi var. Buradan çevirdiğimizde buradan dönüyor. Muhtemelen bu da ana oyuncak mekanizmasını döndürecek arkadaşlar. Ayrıca tırımızın şöyle içinde bir yatak var arkadaşlar. Bakın, görüyorsunuz. Kapıları açılıyor. Şekli şemali bence gayet hoş ama birazcık küçük tabi. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yapım kılavuzuna geçiyorum. Üçüncü yapım kılavuzu ise arkadaşlar seksen dört sayfa. Bunda da herhangi bir bilgi verilmemiş başında. Direkt yapım aşamalarına geçilmiş. Haydi biz de başlayalım. Evet arkadaşlar, üçüncü yapım kılavuzu da bir buçuk saat kadar sürede bitti ve karşımıza gerçekten harika bir set çıktı. Yani ben bu kadar güzel, bu kadar hoş olacağını hiç ama hiç düşünmemiştim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi figürlerimiz hariç önümüzde iki tane araç var. Birisi tır, birisi şöyle bir mini kamyon. Şimdi arkadaşlar önce size mini kamyonu göstermek istiyorum. Mini kamyonu biliyorsunuz ilk yapım kılavuzuyla yapmıştık. Bakın şimdi mini kamyonumuz bu şekilde ya. Mini kamyonun altından Şu size anlatmış olduğum tokmakla vurulan eğlence aleti çıkıyor. Koydum kenara. Burada eğlence aletinin alet edevatları çıkıyor. Ayrıca burada da hedefi vurma, suyun içine düşürme şeyi vardı. O çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle. Ve de bilet gişesi de burada. Şöyle bunun da şeyini kaldırıyoruz. Bu minik kamyonumuzdan ıvır zıvır aletler çıkıyor arkadaşlar yani. Sıra geldi ana tırımıza. Bu gerçekten beni benden aldı. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Neden? Şimdi size anlatacağım. Bakın şimdi bu şekilde bir tır bu. Gayet güzel gidiyor. Şimdi öncelikle bu tırın şuradan tutan yerinden çıkartıyoruz. Kafa ve arka yük bölümünü ayırıyoruz, tamam mı? Bakın şurada görmüş olduğunuz mekanizma, şu tekerleği yukarı kaldıracak olan mekanizma. Şöyle yaptığımda ayrıca bu mekanizma buradaki mikserin bir arada kalmasını sağlıyor. Hem buradan hem de buradan arkadaşlar sıkıştırıyor bunu. Bakın bir yere gidemiyor. Gördünüz mü? Bakın şimdi bunu şöyle indiriyorum. Tekerlek yere bastı mı? Tırımız halen daha düz duruyor. Ama şimdi bakın bu bu şekilde yalpalamaya başladı. Tamam. Açacağız zaten. Burada görmüş olduğunuz merdiveni şöyle açıyoruz. Bu arkadaki şu parçayı çıkartıyoruz. Şunu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunun etrafında fosforlu çitlerimiz var arkadaşlar. Bakın iki parça halinde. Bakın. Tırın kafasından da şu mekanizma bölümümüzü çıkartıyorum. Önce bu uzun parçayı buraya monte ediyorum. Bunu da bakın şöyle görüyorsunuz, şuraya takacağım şimdi. Evet. Şurası, şurada bir pin var arkadaşlar. O tık etti ve şu anda birleşti. Evet, şimdi sıra geldi mikserimizi açmaya. Şu şekilde mikserimizi açtık. Bu da tik sesini duyuyorsunuz. Ve şu parçaları da şöyle kaldırıp buraya oturtuyorsunuz. Olay bu arkadaşlar. Biniş yeri burası. Buradan bindikten sonra, oturduktan sonra şu güvenlik kemerlerini kapatıyorsunuz. Ha, ayrıca bir de şunlar var. Bunlar da şöyle. Evet, şimdi buradaki mekanizmadan çevirince gayet hoş bir şekilde dönüyor arkadaşlar. Ayrıca bir de şurada bir parçamız var. Bunu da buradan çıkartıyorum.
Evet arkadaşlar, bu şekilde çitlerimiz de oldu. Birazcık yamuk olmuş olabilir şöyle. Heh. Hem mobil bir set hem de açıldıktan sonra gayet hoş gözüküyor. Vallahi açıkçası ben çok beğendim. Oynanabilirliği de gayet yüksek. Minifigür sayısı da fazla. Hem tır olarak, kamyon olarak sürebilirsiniz. Hem de açtıktan sonra panayır olarak şehrinize koyabilirsiniz. Herhangi bir yerde sergileyebilirsiniz. Ayrıca fosforlu arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz parçalar ve şuradaki parçalar fosforlu arkadaşlar. Şuradaki beyaz parçalar fosforlu. Evet, bu setimiz de bu şekilde arkadaşlar. Bence gayet hoş. Bu modelimizde seksen sekiz sıfır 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 pil kutusu ve seksen sekiz seksen üç medium motor ile motorize kolaylıkla edebiliyoruz. Bunu yapmamız için şu biraz önce takmış olduğumuz bölümü çıkartıyorum. Şunun içerisindeki şu görmüş olduğunuz üçlük çubuğumuzu buraya takıyorum. Bunu da şuraya takıyorum arkadaşlar ve düğmemize basıyorum. Evet, bunun da motorizasyonu bu şekilde kolay.
Evet arkadaşlar, sonuca gelirsek şehrimizin panayır alanı için olan son seti de bitirmiş bulunmaktayım. Açıkçası bu set beni çok şaşırttı. Ben daha sıradan bir set olacağını düşünüyordum ama çok daha teferruatlı, çok daha ilginç bir setmiş. Neden ilginç diyorum? Hem bu şekilde tır ve kamyon görünümünde hem de bunları açtığımızda neredeyse kendi başına bir Luna Park oluyor. Bu seti koleksiyonuma ve şehrime kattığım için gerçekten çok mutluyum. Peki puanlaması nasıl oldu? Dönme dolabı geçebildi mi acaba veya, veya atlı karıncayı geçebildi mi? Yapım aşamalarında açıkçası çok da bir yenilikçi olay görmedim. Ama fena da değildi. O yüzden yapım aşamalarına altı puan verdim arkadaşlar. Sıkıcılığa ise yaparken sadece sonlara doğru tekrar olduğu için ona da yedi puan verdim arkadaşlar. Oynanabilirliğe ise on iki minifigür olduğundan dolayı, motorize edilebildiğinden dolayı, ayrıca tır şeklinde sürebildiğimizden dolayı, kamyon şeklinde sürebildiğimizden dolayı dokuz puan verdim arkadaşlar. Fiyatına ise iki bin on dört yılının seti olduğu için ne yazık ki üç puan verdim. Tasarımına ise hem tır şeklini aldığı hem de bir Fairground Mixer olduğu için arkadaşlar dokuz puan verdim. Yani toplamda elli üzerinden otuz dört puan aldı arkadaşlar. Dönme dolabın bir puan ile gerisinde kaldı. Yani atlı karınca ile aynı puan aldı arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Desteklerinden dolayı hem abonelere hem de katıl üyelerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.